Herkese merhaba. Bosna gezimiz başlasın. Konuşamıyorum. <laughs> Börek yemem lazım.
Evet, karlı bir İstanbul sabahından sonra buraya geldik.
Konuşalım deyip duruyor hanımefendi ya. Börek yiyelim diyorum, börek. Börek yiyelim, konuşalım sabaha kadar. Harika şu an.
Çok aç olduğu için şu an konuşmak istemiyorum.
Börek yemem gerekiyor. Börek yedikten sonra her şekilde konuşabilirim.
Börek yemeye gidiyoruz. Heyecanlıyız onun için.
Hayatımda gördüğüm üçüncü ülke.
Üçüncü mü?
Türkiye, Yunanistan ve burası.
Ha. <laughs> Türkiye'yi saymadım.
<laughs>
Ay, gerçekten çok güzelmiş ya. Canlı görmek daha başka. Çok beğendim. Çok tatlı bir yer. İlk izlenimim bu şu an. Çok hoşuma gitti.
Çok güzel gerçekten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür abi.
<laughs> Böreğiniz çok güzel ya, harika.
Nerede burası?
He?
Nerede güzel?
<laughs> Burada kıymalı börek çok güzel.
Burada.
Çok beğendim.
Sağ ol, sağ ol.
Yoğurdunuz da çok güzel.
Sağ ol abi, sağ ol.
Yedik böreğimizi.
İnanılmaz rahatladım.
Mutlu şu an.
<laughs>
<laughs> İki porsiyon yedi çünkü.
Çok güzeldi, harikaydı ya börek.
Hamurundan ziyade şeyi beğendim. Kıymasını beğendim.
Kıymasını mı?
Çok böyle sulu suluydu.
Ya ben hamurunu da beğendim, kıymasını da beğendim. Ama şöyle bir şey, hani bazı kişilere hitap etmeyebilir. Hani çok yumuşak bir hamuru yok.
Evet.
O da muhtemelen işte böyle közde piştiği için. Kıyması tabii inanılmaz lezzetli. Yoğurdu da güzel.
Yani o, evet, yoğurt kıvam olarak biraz farklı ama tadı aynı yani bizim yoğurtla. Hani o Türkiye'deki yağlı börek hamurunu arıyorsanız o öyle değil.
Yağlı değil yani. Evet evet. Benim için oldukça güzeldi. Annemin böreği gibiydi diyebilirim. Zaten bizim <laughs> bizim memleket, ama şöyle biz, bizim memlekette zaten inanılmaz bir boşnak nüfus var.
Herkes annemin böreği gibi diyor. <laughs> Yunanistan'dakine de annemin böreği gibi dedi.
O yüzden hani ben çok da uzak değilim bu kültüre.
Ben Mersinliyim, ben bilmem. Bizim orada et yenir sadece.
Yani ama bizde yedin.
<laughs> Yedim, evet.
Recep abinin böreğinden yedin bizde.
Bizim orada sadece et yenir. Et. O kadar. Et ve ciğer.
Oldukça güzel yapar o da.
Kahvaltıda dahil.
Zaten İstanbul'da da var böyle yapan yerler, bazı yerler var. Seviyorum. Böreği seviyorum. Zaten ben yemeği seviyorum yani. Belli oluyordur.
Ben geri geldim.
<laughs> Görüntüden de.
Değişik böyle bir havası var.
Sakin.
Böyle bir zamanda yolculuk yapmış gibi hissediyor insan kendini. Değil mi?
Aynen, aynen.
Değişik bir havası var.
Kütüphaneye doğru gidiyoruz şimdi.
Aynen. Kütüphane binasını çok sevdim ya ben. Benim izlediğim videolarda bu kadar etkileneceğimi düşünmemiştim.
Aynen, bazı yerler böyle videolarda izlediğin gibi olmuyor ya.
Aa. Bu arada gezilecek yerlerin hepsi birbirine çok yakın. E vize de yok.
Vize yok. Aa, giriş mesela çok rahattı bu arada.
Yani. Evet. Sadece
Bak yani polis bana bakmadı bile.
bana baktı mesela, Mehmet'e bakmamış. Bana baktı ama hani şey üç saniye sürmüştür.
Bilmiyorum, bir kameranın karşısına geçiyorsun ama.
Para konusuna gelecek olursak, şimdi bizim para bozdurduğumuz döviz bürosunu gördüm de onun için aklıma geldi. Çoğu yer kredi kartı kabul etmiyor. Nakit alışveriş yapmanız gerekiyor. Euro kabul eden yerler de varmış. Biz daha denk gelmedik ama buranın para birimi K M, işte Bosna markı.
Aynen.
K M harcamanız gerekiyor genel olarak. Yani nakitle gelin mutlaka. Zaten çoğu yerde döviz, döviz bürosu var. Bozdurabilirsiniz rahat rahat. Euro bozdurursunuz direkt, daha iyi olur.
Şu anda çok güzel bir binanın önündeyiz. Ee, burası şehir kütüphanesi, Saraybosna herhalde şehir kütüphanesi olarak geçiyor. Şimdi ben bu binadan hareketle böyle beş yüz yıllık tarihi böyle hızlıca anlatacağım. Boşnaklar Bogomil mezhebine bağlılar İslamiyet'ten önce. Ondan dolayı da hem Ortodokslardan hem de Katoliklerden baskı görerek burada hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Fatih Sultan Mehmet'in Bosna'yı fethetmesinden sonra buradaki Boşnaklar İslamiyet'i seçmeye başlamışlar ve şu an bildiğiniz üzere İslamiyet'e inanıyorlar ve Müslümanlık inancına sahipler. Biliyorsunuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Antlaşması ile birlikte buranın hakimiyeti Avusturya Macaristan'a geçiyor. Sonrasında bin dokuz yüz sekiz yılında Avusturya Macaristan burayı ilhak ediyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu birçok imparatorluk gibi sona eriyor ve burada sona ermesinden sonra kendi hakimiyeti altında olan Hırvatlarla Slovenler Sırplarla birleşerek e, Hırvat, Sloven ve Sırp Krallığı kuruyorlar. Ve bu krallık bin dokuz yüz yirmilerden sonra Yugoslavya Krallığı ismini alıyor. Bu krallık bin dokuz yüz kırk beşe kadar varlığını sürdürüyor. bin dokuz yüz kırk beşten sonra e, İkinci Dünya Savaşı'nda burası işgale uğruyor. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Tito burada Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'ni kuruyor. Sonrasında Tito'nun da herhalde biraz varlığıyla mı artık bin dokuz yüz doksanlara kadar burası Yugoslavya Sosyalist Federal Devleti olarak varlığını sürdürüyor. Daha sonrasında ilk önce Slovenya, sonrasında da Hırvatistan bağımsızlığını ilan ediyor. Boşnaklar da yani Bosna'da bağımsızlığını ilan ettikten sonra e, Sırplar e, Boşnaklara saldırmaya başlıyorlar ve aslında saldırının da ilk başladığı yerlerden birisi işte burası. Bu burası çok değerli bir kütüphane. Yani o dönem yüz binlerce yazılı eser var burada. E, el yazması eser, tarihi eser var.
Kopyası olmayan eser.
Kopyası olmayan eserler var. Bir buçuk milyon zannediyorum kitap vardı burada. Ve işte Sırplar burayı karşıdaki tepelerden buraya saldırı düzenliyorlar ve bu güzelim binayı yani neredeyse yok edecek noktaya getiriyorlar. Burası aslında Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından bir belediye binası olarak yapılmış. Sonrasında da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da burası kütüphane olarak kullanılmaya başlamış.
Kütüphane aslında daha sonra bu kadar zarar da görmeyebilirmiş.
Kütüphaneyi vuruyorlar. Vurduktan sonra yangın çıkıyor. Yangından sonra itfaiye geliyor. İtfaiye erlerini de vuruyorlar. Onun için kimse müdahale edemiyor. Burası günlerce kendi kendine yanmaya devam ediyor kimse müdahale edemediği için. Eserlerin büyük kısmı da zaten o yangında gidiyor. Çünkü hepsi el yazması eserler, nadir olanlar. Ee, bazılarının sadece iki kopyası var, bazılarının hiç kopyası yok. Böyle olunca da ciddi bir aslında dünya mirası yok olmuş oluyor. Daha sonra zaten restorasyon çalışması başlıyor ama daha yakın zamanda falan bitmiş. Hani bu iki binlerde bitmiş çok.
Evet. iki bin on dörtte galiba.
Şu an hala kütüphane e, ama tabii o nadir eserler maalesef yok oldu. Şimdi İnat Kuça'ya doğru gidiyoruz. Zaten kütüphanenin karşısında hemen.
İnat Kuça'ya doğru gidiyoruz. Aynen.
Aslında zaten o evin şu an burada olması sebebi bu kütüphaneydi değil mi? Bu kütüphane inşaatı için
Burayı bir belediye binası olarak inşa etmek istiyor Avusturya Macaristan ama burada o zaman şu karşımızda gördüğümüz İnat Kuça'nın bir aynısı, yani orada karşıda var o zaman.
göstereyim. Aynısı şeyin adını bilmiyorum. <laughs> Akan suyun.
Belediye binası, yani belediye binasının olduğu yerde İnat Kuça var.
Burada var aslında.
Sonrasında burayı tabii bir istimlak etmek istiyorlar. Binanın sahibinden oranın mülkiyetini almak istiyorlar. Oradaki abi de çok inatçı bir abi ama hani eve de bakınca ev böyleyse o zaman da ben de inat ederdim yani.
Güzel.
Niye evimden vazgeçeyim?
<laughs>
Diyor ki benim diyor evimin diyor aynısını diyor alırsanız diyor burada diyor taşlarını diyor taşırsanız diyor karşıya. Benim diyor evimi yaparsanız diyor bunu diyor kabul ederim diyor. Ama ilk önce tabii kabul etmiyor. İnat ediyor falan. Hatta bayağı işte böyle para teklif ediyorlar falan. Kabul etmiyor. Ben diyor evimi diyor hiçbir şekilde diyor bırakmam diyor. Evimden diyor vazgeçmem diyor. Sonrasında da evimin diyor taşlarını aynı şekilde söküp buradan karşıya taşırsanız o evimin aynısını yaparsanız diyor kabul ederim diyor. Kabul ediyorlar ve işte bu şekilde de böyle güzel bir hikaye olmuş oluyor.
Bir miktar para da alıyor galiba yine.
Olabilir.
Öyle görmüştüm.
Yani şu an şu anda da restoran olarak galiba kullanıyor.
Ama yaptırıyor evini yani. Evet evet.
Ee, güzel bir ev ama. Çok güzel bir ev.
Evet, şimdi Latin Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz. Ben çok yakın sanıyordum şey kütüphaneye ama değilmiş.
Uzak da değil.
<laughs> Çok uzakta değil de ben hemen dibindeki köprülerden birisi sanıyordum. Değilmiş. Latin Köprüsü'nde şundan biliyorsunuz yani tarih derslerinde hiç köprünün adından bahsedilmiyordu gerçi de. Hep Birinci Dünya Savaşı'nın işte başlangıcı anlatılırken işte Avusturya Macaristan Arşidükü'nün Franz Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürüldüğünden bahsedilir. İşte o öldürüldüğü köprüye gidiyoruz şu an ama hani neden öldürüldü, olaylar nasıl gelişti, neden bir Sırp milliyetçisi gelip de onu vurdu? Kimse hani bundan <laughs> bahsetmez. Aslında olayların bir sıralaması var kronolojik. Buranın kendi tarihiyle ilgili. Ondan da birazcık bahsedeceğiz. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz.
Şimdi Latin Köprüsü'nün oradayız. Aslında işin özü şu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu bin dokuz yüz sekizde Bosna'yı ilhak ediyor. Sırp milliyetçiler bunu kabul etmiyorlar. Çünkü onlar da Bosna Hersek'in Sırp Krallığına bağlanmasını istiyorlar. O nedenle de burada Sırp milliyetçiler bir anlamda bunu kabullenmedikleri için bir örgütlenme içine de giriyorlar. Ve işte Sırp milliyetçiler burada Avusturya Macaristan Arşidükü Ferdinand'ı öldürmeye karar veriyorlar. Ee, birazdan gideceğiz. Hemen bu Latin Köprüsü'nün oradaki sokağın orada da Ferdinand'la, Arşidük Ferdinand'la eşini vuruyorlar. Sonrasında da Avusturya Macaristan tabii ki e, ultimatom veriyor Sırp Krallığı'na. Sırp Krallığı da bunu kabul etmiyor. Bunun üzerine Avusturya Macaristan İmparatorluğu e, Sırp Krallığı'na savaş ilan ediyor. Savaş ilan etmesinin ardından da Rusya Sırbistan'ın yanında yer alıyor. Bunun üzerine Almanya Avusturya Macaristan'ın yanında yer alıyor. Sonrasında İngiltere ve Fransa da olaya dahil olunca Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Tabii ki sadece bir veliahtın vurulması savaşın başlangıcı değil. Öncesinde olan bir sürü mesele var ama yani bir anlamda bu aslında kıvılcımın alevlenmesine yol açıyor. Tarihi anlamı çok önemli olan bir noktadayız şu an. Biz de şimdi üzerinden geçeceğiz.
Biraz bu müzeden de bahsedeyim. Saraybosna'nın Avusturya Macaristan İmparatorluğu dönemindeki tarihini anlatıyor. Yani tamamen o dönem aralığını anlatıyor. bin sekiz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz on sekiz arasını. Otel eşyaları bıraktık. Daha fazla sarındık, büründük.
İnanılmaz bir soğuk.
Çok soğuk. <laughs> Çünkü ben Mehmet'i ilk defa böyle görüyorum.
Tokat gibi bir tokat gibi vuran bir soğuk.
İlk defa atkı ve bereyle görüyorum. Çok soğuk.
İki yıl sonra atkımı taktım diyebilirim. Aa bak bu çeşme.
Böyle bir soğuk. Aa, bu çeşme o çeşme. Bu çeşmeyi biliyorsun değil mi? Birinden içersen buraya bir daha geliyorsun. Şuradan içersen buradan biriyle evleniyordun galiba. Buradan içersen buraya bir daha geliyorsun.
O zaman ben buradan bir, bir daha geleyim buraya ben.
İnşallah doğrudur. <laughs>
Bir daha geleyim buraya.
İnşallah. Evlenecek kısımdan içmiyorsundur inşallah.
Yok bence bu.
Bence de.
Bir daha buraya gel, bir daha geleceğim.
Zaten buradan biriyle evlenirsen de buraya gelirsin. Sağ taraf da bu.
Anlıyorum.
Senin için demiyorum zaten. Bekarlar için diyorum.
Korkma, korkma. Korkma. Korkma, kaçtı.
Evet, şimdi kahvelerimiz geldi. Burası da kahveye Bosna kahvesi diyor. Şöyle göstereyim. Şeker yanında. Şeker içmiyoruz. Fincan bu şekilde böyle. Sen cezveyi gösteriyorsun. Cezve şöyle tatlı, çok küçük bir cezve. Bir fincan kahve kadar. Böyle fincan da kulpsuz bu şekilde dışarı, dışına da böyle bir bakır bir hazne yapmışlar. Hem elin ısısı geçmesin diye. Kulpu yok. Bu şekilde içeceğiz. Bakalım.
Biraz artıyor. Bir buçuk fincan gibi.
Ha.
Bir tık arttı içinde şu an.
Tat bakalım.
Ve de böyle.
İlk tadımı sen yap. Soğumadan ben de hemen içeyim.
Bu da hafif bizimkinden.
Hafif mi?
Ha, Grek kafesi.
Hmm.
Ama güzel, kötü değil.
Bir de şöyle bir tatlı aldık. Adı hurmasika diye geçiyor. Tadı nasıl bilmiyorum. Bir de geleneksel bizde de olan aslında. Bizim de sürekli tüketmeye başladığımız, daha doğrusu bizde de olan dedim, bizim de tüketmeye başladığımız diyeyim. Balkan tatlısı herhalde bu.
Hı hı.
Trileçe.
Ben Balkan tatlısı diye.
Bir de trileçe yiyoruz. Şöyle. Aynen.
Nasıl?
Oldukça hafif.
Hafif değil mi?
Ya biz çok sert yapıyoruz, ya buradakiler hafif yapıyor, ya da kahvenin belki pişirimiyle de alakalı olabilir.
Bence az kavuruyorlar.
Yani kahve çekirdeğinin kavrulmasıyla, kavrulmasıyla da alakalı olabilir.
Az kavuruyorlar. Bizimkiler çok kavuruyor bence.
Bir de şöyle hurmasikanın tadına bakacağım.
<laughs> İsmi çok komik. Doğru mu söylüyorum?
Şekerpare gibi tadı.
Hurmasika.
Şöyle biraz pasta, şey pasta diyorum. <laughs> Cevizinden alayım. Pasta. Cevizinden alayım. Şekerpare ile petibörü birleştirmişler gibi böyle. Bir tat bak.
Allah Allah. Bakacağım, ben trileçeyi hemen hüplettim.
Bu trileçeden biraz tadayım.
Beğendim ben. Hafif geldi bizimkine göre.
Aynen. Hafif.
Bizim bizde yoğun bir tat oluyor. Biz mi doğru yapıyoruz, onlar mı?
Ama
<laughs> Hangimiz?
hurmasikayı aramam. Ha, saçta yediğim böreği her zaman ararım.
Hurmasika.
Her zaman yemek isterim. Her zaman tatmak isterim ama hurmasikayı aramam diye düşünüyorum. Tadıyorum tekrar. Yani tatlı. Hurmasika. Hurma var mı acaba içinde ama öyle bir şey olsa almadım hiç.
Bilmiyorum ki. Yani şeklinden dolayı mı diyeceğim ama şekli de hiç hurma değil.
Hiçbir tat. Hı hı.
Sormak lazım. Biz hurma diye düşünüyoruz. Belki başka bir şey yani o.
Şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama euro kabul etmiyorlar. Yerli para. Benim hoşuma gitti ha bu. Yani sonuçta kendi parasını istiyor adam.
Ben de beğendim.
Kredi kartı pek kullanmıyorlar gördüğüm kadarıyla. Kendi yerel paralarını talep ediyorlar. Güzel bir hareket bence. Senin keyfin yerinde. Hurmasika ile alakalı değerli eşim de aynı şeyi düşünüyor.
Evet.
Petibör, petibör tadı var.
Hava o kadar soğuk ki kahvem kurudu. Şey, kurudu diyorum ya, soğudu.
Ha, yenir. Yenmez değil ama aramam.
Bence bizimkiler daha güzel ya.
Keşke bana da bıraksaydım biraz. Videoyu çekerken kaşla göz arası gitti. Neyse. Kapatayım bari de ben diyeyim biraz.
Şöyle bir akşam turlamasına çıktık da. Şu an böyle daha çok Avusturya etkisindeki kısımdayız.
Aynen, bir anda böyle bir değişti.
Bir anda değişiyor. <laughs> Bir anda değişti.
Herkese günaydın.
Günaydın. Herkese günaydın.
Şu an bir basamaklardan çıkıyoruz ağır ağır. Baş çarşıya doğru gideceğiz.
Hemen öğrendim ben bizim mahalleyi. <laughs>
Aynen. Sen buradan geç. Burada bir çalışma var.
Belediye çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir basamak serisinden <laughs> çıktık. Evimiz şurada. Şu beyaz bina. Şu an kaç? Eksi beş. Ve sabahın sekizi buraya göre ama biz Türkiye saatiyle yaşadığımız için bize on.
Ama şu an eksi beş gibi hissetmiyorum ben ya.
Ben de öyle hissetmiyorum çok.
Ay.
Kat kat giyindiğimiz için olabilir.
Ay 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 olabilir. <laughs>
<laughs> Dün buradan gece karanlıkta geçtiğimiz için hiçbir şey çekmedim de onun için yani.
Hiçbir şey anlamadım.
Başçarşı'ya geldik. Başçarşı birazcık Bursa'yı andırıyor. Hatta bir çeşme var, Sebil Çeşmesi, çeşmesi. Bursa'da da var aynısından onun.
Birçok Osmanlı şehri gibi.
Aynen.
Tipik bir Osmanlı mimarisi. Yani Osmanlı...
Ama şimdi mesela bir yere gideceğiz birazdan. Oradan, oradan geçtiğiniz zaman bir anda sanki Avusturya'ya gelmişsiniz gibi oluyor. Burası. Zaten Doğu Batı yazıyor.
Aa evet.
Aynen. <laughs>
Böyle buradan karşıya bakınca
Böyle bakınca tipik bir
güzel bir Osmanlı şehri. Böyle dönünce burada da Avusturya etkisini görüyorsun.
buradan dönünce aynen bir anda değişiyor. Zaten böyle şey yapmışlar. Buraya bilgilendirici bir yazı asmışlar. İşte kahvaltı yapacağız. Mehmet börek de börek diye.
<laughs> Yine saç. Ölene kadar saç.
Gazi Hüsrev Bey Camii'ne geldik. Şu an temizlik yapıyorlar da onun için biraz gürültü var. Gazi Hüsrev Bey buranın Sancak Bey'iydi değil mi?
Evet. Aslında Bosna'nın hani kimliğini oluşmasında en büyük katkısı olan kişilerden biri.
Yani kendisi şöyle, babası Boşnak, annesi ikinci Beyazıt'ın kızı. Aynı zamanda da hani baktığımızda Fatih Sultan Mehmet de dayısı oluyor. Buraya Sancak Bey'i olarak, Bosna Sancak Bey'i olarak atanıyor. E, Mohaç Savaşı'nda Kanuni Sultan Süleyman'ın yanında da yer almış. Mimar Sinan tarafından da e, bu cami inşa ediliyor. İşte etrafında zaten medresesi, aşhanesi, aşa, aşevi değil mi?
Aşevi.
Doğru. <laughs> Aşevi tipik bir hani Osmanlı mimarisini görüyoruz.
Aşhane.
Oldukça da güzel.
Bir de buranın şey şöyle bir özelliği var. Burası soğuk olduğu için e, abdest alırken insanlar üşümesin diye sıcak su, nasıl diyeyim, tesisatı kurmuşlar.
Hmm.
Sıcak suyla abdest alıyor insanlar. Ama cidden çok soğuk. Ya o zamandan beri sıcak suyla abdest alıyor insanlar, yeni bir şey değil. Güzel düşünmüşler, onu sevdim. Galiba tek sıcak su akan camiymiş.
Onu bilmiyorum.
O dönem mi şimdi mi ondan tam emin değilim de sıcak su akıyor.
Bir de e, maalesef doksan iki doksan beş arasında yaşanan bu Bosna Savaşı'nda Sırpların e, ilk hedef aldığı yerlerden biri bu bina oluyor ve biraz tahrip görmüş olmasına rağmen de e, yıkılmıyor. Sonrasında da e, doksan beşten sonra doksan altıda yenileniyor burası.
<laughs> Kayıp düşme de soldan içeceğim suyu diye. Geldik Sebil Çeşmesi'ne. Aynısından Bursa'da da var. Zaten bunu görünce insan daha da çok Bursa'ya benzetiyor burayı. Etrafında da çok tatlı yerler var. Genelde kahve ve cevabi e, yapan yerlere denk geldim. Sağa dönerseniz de Başçarşı'ya giriyorsunuz. Çeşme çok tatlı. Şu anda da güneşli olduğu için çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Evet, gördüğü çeşmeden su içiyor. <laughs> Yalnız bu çeşmeyle ilgili de okudum onu ben. İçersen bir daha gelirsiniz.
İnşallah.
<laughs>
Gelmeyi isterim yine.
Bakın ne kadar soğuk, buz tutmuş. Hmm.
Ayran bize gibi ayran yazıyor ama.
Üstüme ben bakayım.
Dur bakayım. Ayran tadına ben baktım. Oldukça yoğun bir tadı var. Kendisi yoğun. Tadı da güzel aslında. Fena değil.
Alamıyorum.
Tiri. O zaman kahvaltımızı yapalım. Afiyet olsun.
Ama içini çok beğendim.
Hmm.
Hmm. İçini bana ayrıca verebilirler. Şimdi biraz batı tarafını turlayacağız. O gösterdiğimiz noktanın ilerisine geçiyoruz.
Aynen. Gece gelmiştik buraya. Şimdi de gündüz gözüyle görüyoruz.
Hafif böyle bir İstiklal Caddesi havası da var. Şimdi şurada bir katedral var. Onu göreceğiz. Gerçekten çok güzel bir katedral. Dün gece görür görmez böyle bir şey olduk. <laughs> Etkilendik.
Evet, şu an şehir pazarının oradayız. Şu gördüğünüz bina. <laughs> Tiyatro binası gibi duruyor ama
Dışarıdan tiyatro binası gibi görünüyor ama aslında burası pazar.
içeride kuru et, şarküteri, et, her şey var yani. Ama eşim biraz kokudan duramadı. Ben kalırım. Ben saatlerce kalabilirim burada.
Yok, yoğun bir islenmiş et kokusu ve peynir kokusu vardı da ondan dolayı duramadım. Normalde rahatsız olmam ama topluca olunca rahatsız oldum.
Yo, alışıyorsun ama. İlk başta böyle ağır bir koku geliyor ama sonrasında durdukça alışıyorsun. Yani ben alıştım en azından da.
Bir de <laughs> daha çay içmedim, kahve içmedim.
Çay bulabilirsek burada, bilmiyorum çay var mı?
Böreğin yanında çaysız oldu börek. Olmadı yani o. Çayı biz iyi bulmuşuz çayı bence.
Aynen. Çay çok iyi bir eşlikçi.
Ben her gittiğim yerde çay arayacağım galiba.
Aynen.
Çaycı da değilim. Normalde Türkiye'de günde bir kere falan içiyorum.
<laughs>
Buralara gelince canım istiyor.
Böreğin yanında çay gider.
Evet.
Ne Yunanistan'da çay var ne burada.
Bu soğukta ayran içtik böreğin yanında.
Olsun.
Neyse. Bu şehir pazarı da batı kısmında.
Şurada şehir pazarı yazıyor Türkçe girişte. Ben oradan gördüm.
Evet. Göstereyim. Şurada şehir pazarı yazıyor. City Market yazıyor. Tamam işte. Doğru.
<laughs> Şu anda e, Sönmeyen Ateş Anıtı'nın oradayız. E, gece de buradaydık. E, burası aslında İkinci Dünya Savaşı'nda kaybedilenler anısına yapılmış bir anıt. Sonrasında tabii ki burada yaşanan iç savaşta ölenler için de e, burası e, anlam ifade eden bir yer. O yüzden e, biz de buraya geldik. E, ölenlerin anısında e, yad ediyoruz burada. Evet, şu an Kovaçi Mezarlığı'ndayız. Burada onlarca yaştan savaşta katledilmiş şehitler bir arada ve koyun koyuna bulunuyorlar. Gerçekten Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en büyük katliam yaşandı bu topraklarda. Bilge lider Ali İzzetbegoviç de şu an savaşta hayatını kaybedenlerle birlikte burada Kovaçi Mezarlığı'nda. Biz de onları ziyarete geldik. Saraybosna Uluslararası Havalimanı'nın oradayız. Bunun öncesinde de e, Umut Tüneli'ne gittik. Size Umut Tüneli ile alakalı bazı bilgiler vereceğiz.
Umut Tüneli'ne gittik ama orada hani çekim izne tabi olduğu için pek bir şey çekemedik. Hem oradan hem de okuduklarımızdan edindiğim bilgileri birazcık aktarayım. Ev güvenli bölge denilen alanda o dönemde. Havaalanı da Birleşmiş Milletler kontrolünde. Havaalanının ilerisi de artık abluka altında olan kısım. Saraybosna'nın abluka altında olan kısmı. O mahalleden Saraybosna'ya geçmeye çalışıyor insanlar o dönem ama havaalanını kullanmaları gerekiyor pistleri. Pistlerden geçerken hem sniper tehlikesi var, yani hayatlarından olabilirler, yaralanabilirler ya da ne bileyim sakat kalabilirler. Hem de geçtikten sonra birçok öyle geçen olmuş, bir şekilde geçiyorlar, atlatıyorlar pisti ama Birleşmiş Milletler askerlerine denk geliyorlar. Askerler onları sorgulayıp geri gönderiyorlar ve hani boşa bir çaba olmuş oluyor. Böyle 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 artık bir yerden sonra bunu yapmak istemiyorlar. E, yapmak da zorundalar. Ne bileyim insanlar yaralanıyor, onları taşımaları lazım. Şehir abluka altında olduğu için gıda yardımı yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey ulaşmıyor, ilaç yardımı ulaşmıyor. Onun için en sonunda tünel kazmaya karar veriyorlar. Tünelin olduğu evin sahibisine gidip söylüyorlar, biz böyle böyle bir şey yapmak istiyoruz, tünel kazmak istiyoruz. O da tamam diyor hiç itiraz etmeden. Zaten tüneli eğer ziyaret ederseniz orada o dönemin görüntüleri var, video kayıtları. Ee, kadın gayet askerlere, o dönem işte savaşanlara yardım ediyor. Tek tek hepsiyle ilgileniyor. Hepsine su servisinde bulunuyor. Muhtemelen yemek servisi falan da yapmıştır.
Tatlı da birisi. Savaş bitene kadar, hatta bittikten sonra da galiba orada yaşamış ve gelenlere de evi ve tüneli gezdiriyormuş. Bu tünel sayesinde iki yüz elli bin üç yüz bin kadar kişi kurtulmuş. Oradan gıda yardımı, işte yara-, yaralıların taşınması, hatta Aliya İzzet, İzzet Begoviç'in kendisi bile o tünelden taşınmış. Ee, ona ait bir sandalye de var orada. Onlar için bir umut olmuş bu tünel. Onlara da bayağı bir o dönem yardımcı olmuş ve kurtarmış. Şu an tünelin bir kısmı açık. Hepsi açık değil. Bir kısmını gezebiliyorsunuz, içine girebiliyorsunuz. O dönem kullanılan eşyalar var. Kazı için kullandıkları eşyalar var. İlk yardım için kullandıkları eşyalar var. Evin içinin de bir kısmını gezebiliyorsunuz. Bir de saygı olsun diye o dönem evin sahibesinin, e, kullandığı eşyalardan da bir küçük bir oda yapmışlar. Onu da görebiliyorsunuz. Havaalanına çok yakın, bir on dakikalık mesafede falan. Bence gidin görün hazır gelmişken. Araç kiralı-, kiraladıysanız zaten çok rahat gidersiniz. Bizi bayağı etkiledi. Görüntüleri de görünce daha da çok etkilendik. Bir de oradan tam havaalanını görüyorsunuz, pistleri. Tünelin çıkış noktasını da görüyorsunuz. Yani şey, daha doğrusu evden giriş noktasını da görebiliyorsunuz. Kafanızda böyle bir hayal edip daha da etkileniyorsunuz. Ben çok gerçekten etkilendim ve Mehmet de aynı şekilde. Onun için tavsiye ederiz, mutlaka gidin görün.
Tüneli tomruklardan yapmışlar. Bir de ayrıca aynı zamanda altında bir raylı sistem var. O raylı sistem vasıtasıyla da getirecekleri işte yardım malzemesi, gıda malzemesi gibi malzemeleri buradan taşımışlar. Evet değerli dostlar, Bosna videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Son suyumu da içiyorum. Harika.